İddaa Seyir Defteri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlemeyi, like atmayı, yorum yapmayı ve en sonunda da sizden ricam abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bu benim için biliyorsunuz çok değerli. Arkadaşlar benim konseptim bu şekilde. Yani direkt kuponu verme yönünde. Bazı yorumcuları da görüyorsunuz arkadaşlar. Videonun sonunda yayınlamayı tercih ediyor ama bu da sizin canınızı sıktığının farkındayım. Çünkü ben de izlediğim zaman benim de canım sıkılıyor. Onun için bu konsept üzerinden devam ediyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Konumuza dönecek olursak da arkadaşlar, bugün sizin için kısıtlı bülten içerisinden toplamda 7 maç beğendim. Ve bunları da şu anda 6'sını görüyorsunuz. Sonuncusu da Trabzon maçı, şöyle göstereyim arkadaşlar. Benim bugünkü değerlendirmelerim bu yönde arkadaşlar. Dün de zaten bayağı bir yakalama oranı yine yakaladık arkadaşlar. Başarı oranımız yüksek. Her zaman olduğu gibi. Siz değerli takipçilerimin desteğiyle daha çok yükseleceğimize de inanıyorum. Bu öngörülerim zaten her zaman gördüğünüz gibi çıkıyor. Çok teşekkür ederim beni de takip ettiğiniz için. Arkadaşlar bu kuponumu, yani bu maçlarımı arkadaşlar her zaman söylediğim gibi üçlü ve ikili kombinasyonlar halinde oynamanızı sizden rica edeceğim. Yakalama oranınızı yükseltmek açısından. Kesinlikle 4-3 maçın üstüne çıkmayın arkadaşlar, bilginiz olsun. Çünkü ilk haftalar her zaman dediğim gibi oynanmamış maçın garantisi yok. Bilme olasılığımız çok düşük. Onun üstüne de biz tutup 3-4 maçın üstüne çıktığımız zaman da yakalama oranımız iyice düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, iddiayı zengin etmeyelim. Benim öngörülerim bu kadar arkadaşlar. Kendi yorumlarınızı katıp siz de değerlendirmek istediğiniz maçlar içinden seçebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle bütün hepsini bir kupon içerisinde görmeyin. Şimdiden oynayan arkadaşlara bol şans diliyorum. Tüm dostlara da selam olsun.